Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yakup ve bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız ve yanımda kameranın açılmasını bekliyorum. He. Ve yanımda kardeşim var.
Merhaba. Ama
Önceki video çok kasmıştı biliyorum. O yüzden sıra kardeşimde. Evet arkadaşlar, hem Supercell'in ben ayarlarıyla oynadım Brawl Stars'ın birazcık. O yüzden önceki videoyu izlemeyenler izlesin. Adımız görevimiz YouTube. Evet. Gelecek mi? Birazcık süreye girmesi Brawl Stars'ı.
kanalın adı ne?
Görevimiz YouTube. Yeni geldi. Yusuf kanalımıza yeni geldi. Kanalımızın adı Görevimiz YouTube. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar cumartesi canlı yayınımız var. Canlı yayına gelmeyi unutmayın. Sadece cumartesileri boş oluyorum. Ve hem okulum var hem de canlı dersim var. Bu arada ben on yaşında beşe gidiyorum.
Ben sekiz yaşında ikiye gidiyorum.
Evet, şimdi Yusuf'a sözüm vardı. O yüzden o oynayacak. Ay Yusuf.
Rico.
Arkadaşlar bizim evimizin e, Rico ile mi oynayacağım?
Evet. Çık.
Ricochet'le oynasaydın kardeş.
Yok ya.
Dur. Bu da benim tasarladığım bir özellik.
Altın Rico'yla.
Çok kastığı için yirmi saniye beklemesi lazım. O yüzden sizi yormak istemediğim için videoyu duraklatacağım.
on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz.
Evet arkadaşlar, Yusuf'un yanında Leon var. Ay, orayı keşke sansürleseydim ya. Arkadaşlar video çektiğimi unuttum. Unuttuğum için orayı sansürleyemiyorum. Çok özür dilerim. Adımızı söylemeyeceğim. Siz de lütfen ada baktıysanız orayı görmezden gelin. Çok kötü bir küfürlü bir ad koyduk ya. Merak etmeyin, altı gün içinde adımızı yine değiştireceğiz altmış taşa. altı gün ne ya? Arkadaşlar Prokerim diye bir kanalımız var. Eskiden şöyleydi teması. Arkadaşlar durun, temayı göstermem gerek.
Abi bekle. Ama bekleyin, şu oyun bir bitsin, şu mısır bir, bir öldüreyim bir gitsin bu.
Hayır hayır. Eskiden tema şöyleydi. Şimdi böyle oldu.
Hayır tamam hadi.
Ona abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Onun da kanalına abone olun. On abonemiz var orada da. Ama orada birazcık videoları geç atmamız lazım. Sebebimi e,
Ulti öl ulti öl ulti.
sebebi hem okulumuz var, hem e, hem okulumuz var, hem işlerimiz var, hem ödevlerimiz var.
Öl ulti. Bak şuradaki Leon. Gideceğim ölüyorum.
Arkadaşlar Yusuf birazcık koca çenedir, o yüzden kusura bakmayın. Kaç Leon kaç? Evet arkadaşlar, bazılarınızda olan bazılarınızda olmayan bir karakterle oynayacağım şimdi. İsmini az çok tahmin edebiliyorsunuz arkadaşlar. O hep en iyinizde. Ee, ve az çok tahmin edebiliyorsunuz galiba, değil mi? Poco. Şaka yaptım. Poco ile oynanmıyor ama ya. Arkadaşlar birazcık kasıyor biliyorum ama benim en sevdiğim karakter Max. Ama ben Leon'la oynayayım. Köpek balığı, kurt adam Leon'la hem de. Arkadaşlar size bir oyun önereceğim. Adı arkadaşlar adı Yakup'un Dünyası. Şaka şaka. Abone olun lan.
Arkadaşlar.
Berat'ın Dünyası diye bir kanalımız var bizim.
Evet.
Ona da abone olun. Sıfır abonedeyiz. Lütfen arkadaşlar. Çok lazım abone. Abone, abone.
Ben
Allah! Döv onu döv. Gel buraya tavşan. Daşvan Penny. Sen de, sen de çıkınca ben. Sen de, sen de. Kaç lan kaç. Dur şöyle şaşırtayım da. Hop klon. Ben Leon'u iyi oynamıyorum fazla. Öldür onu, öldür öldür. Sen diye ölüm. Allah belanı versin. Ha, gördüm gördüm. Gördüm kardeş. Bir sen de hiç öyle yapar. Lan git buradan. Canım fullenmesini beklemiyorum.
Robospa.
Lan Cini ile mi sen? Cini ile Robo Spike mı? Robo Spike ne ya?
Hayır. Ciniyle tavşan peni.
Nereden gördün?
İkisinde renkleri aynıydı. Alttan bakıyorum.
Arkadaşlar ben bu kıyafetin adını unuttum. Robot Spike mı? Ben nereye gidiyorum?
Evet, Robo Spike.
Yallah. Öldüm ben yine. Ben dopum galiba ya. Ulan bin canlık e, şey mi olur? Adı neydi? Taret. Bin canlık taret mi olur lan? Kurt Adam Leon'la başarılı bir şekilde oynadık. Şimdi sıra Yusuf'ta. Evet arkadaşlar, Yusuf Tüccar Gale'ı seçti. Ee, ve oynuyor.
Yanımızda şey, Robo Spike var.
Robot Spike.
Colette'yi Colette'yi öldüreceğim. Öldüremedim.
İnternet çekmedi.
Yoksa ben alırdım canım.
Robot Spike yapıyor bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
No.
Gülmesen. Trambolini koy. Dur benim bir fikrim var.
Çok uzağa fırlatmıyor ama. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, ikinci olduk.